Arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle birlikte gördüğünüz üzere burada lip balmlarım var. Lip balmlarım ve rujlarımı tanıtacağım. Lip balm, lip gloss e, falan filan. Onları tanıtacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, şöyle kenara alıyorum istiyorum. İlk önce rujlarımı tanıtmak istiyorum. Ben pek ruj kullanmadığım için çok rujum yok. üç tane böyle bir rujum var. Aslında dört tane, bir tanesini ablama verdim. Böyle rujum var. İlkinde bu M A C'in ruju bu. Şöyle M A C. Şöyle bir rengi var. Şöyle kalem ruj bunlar. Çok güzel bir rengi var. Ekranda gördüğünüzden daha pembe. Sonra böyle bir rujum var, yine kalem. Bunun markasını bilmiyorum. Çok güzel kokuyor. Bunun, bunun kokusunu çok merak, çok beğeniyorum. Bu da böyle toz pembe gibi bir pembe ama birazcık daha koyu bir pembe toz pembeden. Sonra da böyle bir, bir rujum bu da. Çok güzel bir ruj. Bunu çok beğeniyorum ben. Çok açık bir pembe. Evet. Yanımda iki tane Barbie bebeğim var. Bunları da zaten videomda daha sıklıkla göreceksiniz Barbie bebeklerimi. Çünkü Barbie bebeklerimi tanıtan bir video çekeceğim. Çok yakında gelecek o videoda. Şu an e, derslerim çok ağırlıklı olduğu için çok video çekemiyorum maalesef ki. Hemen sonra e, lip glosslarıma devam etmek istiyorum. Şöyle ben böyle bir lip gloss'um var. Bu çünkü arkasında Trio Lip Gloss Makeup yazıyor. Üçlü. Watsons'tan aldım ben bunu. Bu bordo, bu ten rengi ama daha açık bir ten rengi ve simli. Bu da kıpkırmızı bir renk. Üçlü. Şöyle açılıyor. Fırçası da var böyle. Ben bunu kullanmıştım. Çok kullanmıyorum bunu çünkü harcamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir tane daha lip gloss'um var. Bu şöyle numaralı. Odaklamıyor. Maalesef ki odaklamıyor şu an tablet. <clears throat> Odaklamıyor. Okuduğumuz kadar okuyamazsanız şöyle okuyabilirsiniz belki. Ben size okuyayım. sıfır altı iki yüz on üç numarası. Böyle bir lip gloss. Çok güzel şeker pembe bir rengi var. Bunu size tavsiye ederim. Bunu ben Cennet'ten aldım. Cennet'te ilk mağazadan. Bu da Mask Beauty'lerin lip gloss'u. Bu da böyle kahverengi bir gloss, kahverengi. Elmalı kokuyor. Çok güzel bir elmalı. Son olarak da Sephora'dan aldığım bu bir, iki, üç, dört, beş ve altılı lip gloss. Şu en altındaki, en üstündeki, bir de şu ortadaki açılıyor. Çünkü onlar birisi kırıldı açarken zaten. Acı ilaç gibi tadı var. Bunu sevmiyorum tadını. Sonra da lip balmlarıma geldik. Lip balmlarım da böyle. Birkaç tane lip balmım var. Evet, hemen isterseniz şöyle bir başlayalım. Ben şununla başlamak istiyorum. Lip Care bu. Bu neyli Lip Care'ı? Çilekli herhalde. Çilekli veya vişneli bir lip care. Ben bunu neredeyse bitirmek üzereyim. Böyle. Güzel, beğeniyorum. Ama çok yoğun bir kıvamı var. Çok kötü. Benim için tek. Hemen. Sonra da bunu da ben kendim yapmıştım. Color Me'nin bu lip balmıydı. Beyaz bir lip balm vardı bunun için. Çok güzeldi. Ben bunun içinde nane yağı koydum ve naneli bir lip balm oldu. Çok güzel nem veriyor dudaklarımıza. Nivea'nın e, Fluttershine Cherry'li lip, lip balm var. Çok güzel, çok beğeniyorum ve severek de kullanıyorum bu lip balm'ı. En son olarak iki tane lip balmlarım kaldı. Birincisi Baby Lips, böyle. Çok güzel bir kokusu var bunun. Bunu tavsiye ederim. Ve aroması da Lemon Zap. Yeni çıkan Baby Lips'lerden bunlar. Çok güzel, çok beğeniyorum bunları. Kokusu çok güzel, nemlendirmesi çok güzel. Tavsiye ediyorum bundan da. Ve son olarak Balme. E O S'ta bulursam alacağım. Ben bu balmeyi kendim yaptım. Bunun üstünde aslında, aslında çok güzel bir lip balm vardı. Ben de ama oysa ki bitti o lip balm. Sonra şu arkasını şöyle açıyorsunuz ve yeni yerine yapabiliyorsunuz. Ben de yeni yaptım. Güzel oldu.
Beğendim ve severek de kullanıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, benim lip balm ve lip glosslarım bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Abone, abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.